Herkese selamlar arkadaşlar.
Selamlar.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Hızlı bir video olacak. Bizi tanımayanlar için ben Alper.
Ben de Cansu. Tanıştığımıza memnun oldum.
Şimdi bugünkü konumuz arkadaşlar, malum biliyorsunuz ki Rusya ve Ukrayna arasında bir savaş var ve enerji fiyatları acayip yükselmiş durumda.
Evet.
Biz de bununla ilgili hemen bir bilgi verelim istedik. Buraya geleceklere, gelmişlere ya da buradaki fiyatlar ne oldu gibisinden.
Evet. Tabii bir korku durumu hakim. Özellikle burada olanlar değil de gelmek üzere olanlar, zaten iş teklifi alıp bir anda fiyatların patlamış olanlar işte vesaire vesaire.
Evet.
Bunlar korkutuyor tabii haklı olarak insanları. Biraz kısaca bahsedelim nasıl etkilendik.
Biz ge- geçen sene bu dönemlerde ne ödüyorduk? <clears throat>
yüz on euro ödüyorduk. Aylık elektrik artı doğalgaz ısınma bedeli yani.
yüz on.
yüz on.
<clears throat> Ortalamamız kaç, kaça gelmişti? Biz yüz on fix ödüyorduk.
yüz on fix ödüyorduk ama yetti arttı da bize.
Okey. Demek ki yüz on ödüyormuşuz arkadaşlar. Konuya hakimiyet seviyem bu noktada.
Evet, yüz on ödüyorduk yani. <laughs> yüz on çarpı on iki. Yani buradaki sistemde hemen çok hızlıca bahsedeyim. Yılbaşında bir e, sabit fiyatlı bir sözleşmeniz oluyor. on iki ay boyunca onu ödüyorsunuz. Yani yazın yakmıyorsanız ama yazın da aynı fiyatları ödemek için, hani kışın yüksek ödeyip yazın daha hiç ödemeyeyimden ziyade burada böyle bir sistem var.
Ha.
İsterseniz diğer sistem de var. Birazdan ondan da bahsederiz çok kısa. E, ama işte biz yüz on euro ödemiştik ayda. O bize yetti, arttı bile.
Tamam. Şu anda
Şu anda iki yüz altı euro ödüyoruz. Bu iki yüz altı euroyu da şirket bizim için hesaplıyor. Geçen sene kaç metreküp harcamıştık ısınmak için? Bu yıl yaklaşık onun karşılığı diyor. iki yüz altı euro oldu. yüz on eurodan iki yüz altı euroya çıktı diyor. E, ama tabii bu sırada e, metreküp başına düşen fiyatlama sürekli değişiyor, yükseliyor, yükseliyor. Aslında sene sonunda göreceğiz tam olarak ne olacağını.
Aynen.
E, kabaca ama yüz on eurodan iki yüz altı euroya.
Ama bir önceki faturayı hatırlıyorum ben. üç yüz elli euro geldi.
Evet. üç yüz elli euro. Yani faturanın aslını görüyorsunuz siz.
Bir önceki ay.
üç yüz elli euro. iki yüz altı euro dediğimiz on iki aya yayılmış hali şeklinde düşünebilirsiniz aslında.
Aynen.
Tabii ki evimiz doksan metrekare. Ortanın üstünde yakıyoruz. Yani ne böyle çok bol bol çok sıcak ne üşüyoruz. Tam böyle bir ile beş arasında dersek dört veririm ben. Evimiz sıcak, ısıtıyoruz yani böyle.
Evet.
E, Hollandalılar evde böyle üç kat kazak, iki kat tişört üzerine böyle e, montumsu, fermuarlı şeylerle oturup yakmamayı tercih ediyorlar.
Ama yani biz daha o kadar Hollanda'da olamadık tabii.
<laughs> Ama biz öyle değiliz. <laughs> Biz öyle değiliz. E, o yüzden güzel ısınıyoruz yani, bir sıkıntımız yok.
Evet.
Onu da söyleyelim hangi seviyede yaktığımızı. E, biraz üşümeyi kabul ederseniz daha da aşağıya çekebilirsiniz bu seviyeleri.
Şimdi bizim sözleşmemiz fix değil.
Evet, şimdi ondan bahsedelim biraz.
Yani aslında arkadaşlar şöyle, sözleşmeler yıl, bir yıllık, işte üç yıllık, beş yıllık gibi dönemlere yayılabiliyor. E, sözleşme yaptığınız zaman sizin metreküp fiyatınız sabitleniyor. O fiyattan işte anlaştığınız süre boyunca ödüyorsunuz. Bizim tam sözleşmemizin bittiği zaman fiyatların patladığı zamandı ve şu an yeni bir sözleşme yapamıyoruz. Dolayısıyla serbest fiyat içerisinde yer alıyoruz.
Değişken, evet, değişken fiyat diyorlar.
Değişken, serbest piyasa işte. Değişken fiyat içerisindeyiz.
Evet.
Biz şu an aylık iki yüz altı ödüyoruz ama hani bizim her ay metreküp fiyatımız değişiyor. Normalde siz bunu fixleyebiliyorsunuz. Fiyatlar tekrar eski seviyelerine gelir. Sabitleşmeye başlarsa, bu oynaklık azalırsa tekrar o sözleşmeler gün yüzüne çıkacaktır ama şu an yapılamıyor maalesef.
Ee, şöyle, şunu da cevaplayayım. Şöyle sorular da geldi bana. Belki sen görmemişsindir. Bize mesajlara ve YouTube'daki yorumlara bak, yani ben de bakıyorum, Alper de bakıyor. Karışık karışık bakıyoruz. Sen denk gelmiş olabilirsin. Şöyle mesajlar geldi. Ee, hiçbir enerji şirketi, burada enerji şirketleri, özel şirketler şu anda bize e, fix fiyatla bir sözleşme vermiyorlar. Biz ne yapacağız? Arkadaşlar bu sizin iyiliğiniz için. Yani şunu ister miydiniz? Şu an diyelim ki metreküp fiyatı çok yüksek. Bu fiyattan on iki ay boyunca sabitleyecekti bu sefer. Siz zararlı çıkacaktınız zaten.
Ha.
Böyle bir kafa karışıklığı yani çok normal. E, sistem farklı ve alışık olmadığınız için ama zaten e, bu sizin avantajınıza olan bir şey. E, değişken fiyatla ödemek. Çünkü beklenen aslında tabii ki hep bu kadar yüksek seviyelerde kalmaması, ileride bir gün düşmesi. O yüzden şu anda bu da sizin avantajınıza olacaktır.
Evet. Zaten yani daha da yükselirse muhtemelen hükümet bir şey yapacak. Vergi indirimi şu bu falan derken, çünkü burada yani gelirler de öyle güllük gülistanlık bir hayat yaşamıyor herkes.
Evet.
Dolayısıyla enerji fiyatlarının bu kadar yükselmesi, daha da yukarıya gitmesi insanların canını çok yakar. Hala yakıyor ve daha çok yakar. Bu da tepkilere neden olur. O yüzden muhtemelen hükümet bir noktada müdahale eder. Daha da yukarı giderse fiyatlar.
Evet. Biz ne yaptık? Bizim de işte ilk bir yılımızda sabit fiyatlı sözleşmedeydi. Biz bunu araştırdık, ettik, okuduk, arkadaşlara danıştık. Biz yine de sabit sözleşmeye geçebiliyorduk. Şirket bize bir teklif vere, veriyordu içeride sistemde olduğumuz için zaten. Ama hayır, mantıklı değil dedik. Değişken fiyattan ödeyelim biz bu yıl. Ee, ve her zaman değiştirebiliyorsunuz bunu. Mesela altıncı ayın sonunda fiyatlar düştü. Hemen sabitte fixleyip fiyatı fix sözleşmeliye geçebiliyorsunuz istediğiniz zaman.
Ama sabitten cayamıyorsunuz.
Ama sabitten bir yıl, iki yıl ne kadar imzaladıysanız ondan cayamıyorsunuz. O yüzden bunu iyi düşünüp iyi tartmak lazım.
Ya farklı sorularınız varsa bununla ilgili yorumlara bırakın, cevaplamaya çalışalım şu an aklınıza gel-, gelmeyen bir şey varsa. E, tabii biraz da petrol fiyatlarından belki bahsederiz Alper. Benzin fiyatlarından. <laughs>
Ya bence görüleceği top noktayı gördük. Yani biraz daha yukarı gidebilir, biraz daha can yakabilir ama günün sonunda yaşanan savaş bir noktada bitecek ve her şey rahatlamaya başlayacak tekrardan. İşte Amerika kendi rezervlerinin yüzde onunu on beşini piyasaya veriyor işte. O yüzden Brent'in fiyatı aşağıya falan gelmeye başladı ama bir noktada zaten bu savaş durulacak, sakinleşecek. Oradaki kritik şey şimdi Rusya kendi gazını ve petrolünü rubleyle satmak istiyor. Avrupa da bunu kabul etmiyor. Orada arada bir çözüm bulunacak, bulunması gerekiyor. Yani Avrupa halihazırda Rus gazına muhtaç ve alternatifi şu an çok fazla yok. Evet, başka ülkelerden getirmeye çalışıyor da bu, o da bugünden yarına olacak bir iş değil. Tankerlerle taşınabilir falan ama sürdürülebilir bir metod için zamana ihtiyaç var. Herkes hazırlıksız yakalandı. Dolayısıyla bir noktada orta yol bulunacak.
E, burada tabii doğalgazda ve elektrikte işte bazı teşvikler bekleniyor, indirimler bekleniyor devlet tarafından ama mesela petrol, benzin fiyatlarında bu yapıldı.
Evet.
Biraz ondan bahsedelim. E, kaçtan kaça indi? Sen daha hakimsin.
Şimdi şöyle iki altmışları gördük benzinde. Sonra iki ellilere kadar bir geri çekilme oldu bu petrol fiyatlarının geri çekilmesiyle. Ondan sonra da on yedi kuruşluk yanlış bilmiyorsam bir indirim geldi. Burada şöyle bir şey var. Şimdi her gördüğünüz benzincide de fiyatlar aynı değil. Çünkü benzinciler fiyatları kendileri belirliyor arkadaşlar. Yani otoyoldaki benzin doğal olarak daha pahalı. Mahalle aralarında ya da ücra köşelerdeki benzinler daha ucuz oluyor. Yaşayan insan talep, arz talep meselesi. Dolayısıyla yani halihazırda şu an piyasada iki otuz otuz beş bandında geziyor benzin fiyatları. Orada bir vergi indirimi geldi. Dediğim gibi işte evdeki gazlara falan da aynı şey olur. Daha fazla yükselirse, çünkü benzin fiyatları gerçekten son bir senede bir altmış, bir yetmiş bandından iki elli, iki altmışlara gelince hani hayatı çok net bir şekilde etkilemeye başladı. Dolayısıyla bir indirim geldi.
Evet, burada arabaların azaldığını trafikte hemen gördük mesela.
Aa evet.
Türkiye'de gö- e, zamanındaki şu an nasıl bilmiyorum ama biz gelmeden önce çok gördüğümüz bir şey değildi. Hep benzine zam gelse de. Ama burada hemen hemen fark edildi. Hemen bisikletlere, toplu taşımaya e, daha fazla binmeye başladılar.
Aynen.
E, hemen
Kes, ba- bariz trafik azaldı ya.
te, evet e, böyle burada hemen bu şekilde bir top kültür farkı, toplum farkı, toplumsal fark. Şimdi tabii bu market fiyatlarında, gıda fiyatlarında etkiledi bu durum tabii ki doğal olarak. Ee, Bariz bir artış var. Yani en yüksek artış mesela et, süt ürünlerinde oldu bizim gördüğümüz. E, maksimum bir ürün başına mesela işte bir kilo kıymada bir euro artmıştı. İşte elli sentle bir euro, bir buçuk euro arasına kadar ürünlerde yumurtanın fiyatı çok arttı. E, artış görülüyor şu anda. E, yağ yok bu arada, gerçekten yok. Sıvı ayçiçek yağı yok gerçekten.
Ayçiçek yağı yok hakikaten.
E, hiçbir markette yok. Un da, e, unda da bir kıtlık söz konusu. Unu da dün, e, Türk marketinde gördük. Türk marketine gitmiştik. Orada da kişi başına bir adetle sınırlamışlardı. E, bu da güzel bir şey. Ben bu çok beğendim bu mantığı.
Evet.
Çünkü stokçuluk olmasın. Hani herkes alabilsin diye. Herkes gelip bir tane alabiliyor. İkinciyi satmıyorlar. Beğendim. Çok güzel bir yaklaşım. E, Hollanda marketinde görmedim böyle bir şey ama hani Türk marketinde olması güzel. Benim hoşuma gitti. E, bununla ilgili tabii ne olacak bilmiyoruz. E, enflasyon burada artmaya devam ediyor. Hala yükseliyor. Yani trend aşağıya gitmiyor. E, yani
Ya bunu şey bizim C F O ile böyle bir enflasyon konusu konuştuk da halihazırdaki enflasyon tamam, bu temelde petrol fiyatlarından kaynaklı bir şu an yaşadığımız çok anlık zıplama.
Hı hı.
Onun öncesindeki enflasyonda supply and demand, yani arz talep kaynaklı. Arz yok, talep var ve bundan kaynaklı bir enflasyon yaşıyoruz. <clears throat> Ama Covid'in bütün dünyada artık bittiğini kabul edersek <clears throat> insanlar işlerin başına geri dönüyor ve üretime tekrar başlıyor bütün dünya. Üretim artmaya başladıkça da bu enflasyon kesilmeye başlayacak. <clears throat> Tahmin ediyorum yine bir altı ay falan böyle bir şey olur, enflasyon olur.
Evet. Şunu söyleyebilirim tavsiye olarak buraya gelecek olanlara, iş teklifi halihazırda almış ya da görüşmelere devam edenlere, şirketlerinizde enflasyon durumunda, e, maaşınızda yapılacak olan düzeltmelere ya da böyle bir şey yapılıyor mu bunu sorabilirsiniz. Mesela bizim, benim şirketimde yapılıyor böyle bir durum. Sanırım Alper'lerde yapılmıyor.
Bizde yok.
Yani bu şirketten şirkete değişebiliyor. O yüzden, e, mutlaka sorun. E, yüksek enflasyon dönemlerinde bunları size düzeltme olarak veriyorlar mı? Zammın dışındaki enflasyon düzeltmesine bahsediyorum.
Hı hı.
Bu faydalı olabilir. O sizi zaten rahatlatacaktır, endişelerinizi giderecektir diye düşünüyorum.
Evet.
Böylelikle ana haber bültenimizin sonuna geldik. <laughs>
O zaman videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, varsa sorularınızı yoruma bırakmayı unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.